Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile'de sizlere öyle bir hesap göstereceğim ki hesap hem düşük levelli ama içerisi full artı full, yani ben de gördüğümde çok şaşırdım ve ismi de çok tanıdığınız bir isim. Ama hesap ona ait mi değil mi bilmiyorum. Kendisine de sorarız. Şimdi hesabı göstermeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın efendim. Like'larınızı da bekliyorum. Böyle değişik hesaplarında videosunun gelmesini isterseniz yorumlarda buluşalım efendim. Şuradaki sayıyı abone olarak yükseltebilirsiniz. Şöyle bir geçelim. Bakın burada direktmen Call Babe olarak yazıyor. Call Babe'e tıkladık ve girdik buraya. Hesabı gördüğünüz gibi arka tarafında Lamborghini ile resmi işbirliği. Bak burada mesela Lamborghini Aventador var. Burada Arı Dacia var. Ee, Inverco bilmem ne hırrımı var. Mühürlü yeraltı M dört yüz on altısı falan. Bu var ya, bu hesap yirmi yedi level üstelik. Yani nasıl böyle bir şey oluyor ben de anlamadım. yirmi yedi level, oynama süresi bir yıllık bir hesapta bunların olması da çok saçma.